Herkese selam dostlar. Uzun zaman sonra tekrardan sizlerle beraberiz. Bugün Kurtlar Vadisi 2023 projesinde hangi oyuncular diziye dahil oldu, senaryosundan yönetmenine hepsini açıklayacağız. Son videoyu son bir ay önce atmışım dostlar. Uzun zaman sonra videonun gelmemesinin sebebi bilgileri daha çok araştırmak, size doğru bilgi verebilmek içindi. Projenin detaylarını daha düzgün öğrenip size daha düzgün bilgiler verebilmekti dostlar. Projenin başlangıç tarihi Şubat olarak belirlenmişti ama Nisan'a kadar sarkabilir. Fakat Nisan'a kadar sarkarsa Şubat ayı gibi fragmanın gelmesi bekleniyor. Çekimler daha başlamadı. TikTok'ta veya diğer sosyal medya mecralarında işte Kurtlar Vadisi başladı, sete çıkıldı falan filan diye yalan yanlış kamera arkası videoları paylaşıyorlar. Onların hiçbiri gerçek değil. Proje zaten başka bir yerde çekim yapılacak. Yani İstanbul'un dışında bir çekim olacak. Yani yine İstanbul'da fakat plato gibi bir yerde çekim olacak. Bir plato kiralandı ve düzenlendi içi. Bu platonun içine Kurtlar Vadisi'nde bildiğiniz gibi Pana Film logolu bir tane Polat'ın ofisi vardı. O tarzda bir ofis yapıldı dostlar. Yani Polat'ın ofisi tamamen değişti. Kurtlar Vadisi Pusu veya Kurtlar Vadisi ilk 90'daki o kamera arkasındaki yani o Pana Film logolu ofisi vardı ya dostlar. O ofis yok. Bambaşka bir ofisi olacak Polat Alemdar karakterinin. Erhan Ufak ve Cahit Kayaoğlu dizide yer almayacak dostlar. İki karakter de dizide olmayacak. Kenan Çoban dizide yer alacak. Kenan Çoban ölmedi olarak gözükecek. Kenan Çoban'ın yani Abdülhey karakteri bomba patlıyor, sonra bir anda piyasadan kayboluyor. Yani ta Kurtlar Vadisi zamanından beri olan bir oyuncu bir bomba patlamasıyla nasıl bir anda ortadan kayboldu? Çok basit bir ölüm oldu. Sizce Abdülhey karakterine basit bir ölüm yakışıyor muydu? Yoksa senaryo icabı mı böyle oldu? Sizler de yorumlara yazmayı unutmayın. Abdülhey karakteri saçı ve sakalı uzatıyor dostlar. Kurtlar Vadisi 2023 projesinde yer alacak. Kenan Çoban Abdülhey karakteriyle Kurtlar Vadisi projemizde olacak. Polat'ın ikinci adamı olacak. Peki Gürkan Uygun dizide yer alacak mı? Gürkan Uygun dizide yer almayacak dostlar. Memati karakteri tamamen öldü. Ama şöyle bir Gürkan Uygun'un görüntüsü olacak. Flashback sahneler olacak dostlar. Veya Polat'ın işte rüya görme sahneleri olacak. Orada Gürkan Uygun'un sahneleri çıkacak. Yani Gürkan Uygun Memati karakteri Polat'ın uykusundayken mesela rüyasına girmiş şeklinde Gürkan Uygun'un sahneleri olacak Necati Şaşmaz'la beraber. Bu da tabii ki de Gürkan Uygun'u yani Memati karakterini tekrardan yaşatamayacakları için öyle bir seyirciler için bir görüntü, bir sahne çıkacak. Bunu da söylemek istedim. Diğer bir geri gelecek oyunculardan bir tanesi de Musa Uzunlar İskender Büyük karakteri gelecek dostlar. İlk sezon Atilla Olgaç'ın bildiğiniz gibi yaşayacağını ve Polat'ın düşmanlığını yapacağını söylemiştik. İlk sezon Atilla Olgaç düşmanlığı devam ederken Musa Uzunlar'ın yani İskender Büyük'ün de birkaç görüntüsü ortaya çıkacak dostlar. Yani İskender Büyük Atilla Olgaç'ın yani Kılıç karakterinin başındaki olan adam olacak. Musa Uzunlar biraz daha geri planda olacak. İlk sezon Kılıç karakterinin arkasındaki kimin olduğunu öğrenebilmek için işte Kılıç'la savaşacak falan filan. İlk sezon Kılıç öldükten sonra arkasındaki kişinin İskender Büyük olduğunu Necati Şaşmaz yani Polat Alemdar karakteri öğrenmiş olacak. Bu arada Kurtlar Vadisi 2023 projesini kaç kişi bekliyor? Videoya like atarak ve kanalımıza abone olarak sayılarını belli edebilirler. Bakalım Kurtlar Vadisi'nin geri başlamasını kaç kişi istiyor?
Oyuncu kadrosunun yanı sıra şu anda Kurtlar Vadisi 2023 projesi için arkadaşlar Show TV ile görüşülüyor. %80 anlaşma bitmiş gibi bir sezonluk anlaşma yaptılar Show TV ile. Kurtlar Vadisi 2023 projesi Show TV'de başlayacak gibi. Eğer bir aksilik çıkmadığı takdirde dizimiz 2023'te, yani bu yıl içerisinde Show TV'de ekranlarda olacak. Perşembe günü başlayacak, kendi gününde yine kendi saatinde, şaşmaz zaten bu. TV'de başlanacak yönde konuşuluyordu fakat Show TV ile şartlar daha çok uyduğu için Show TV ile anlaşıldı dostlar. Dizimiz bu yıl içerisinde Show TV'de ekranlara geri gelecek. Zaten Necati Şaşmaz da verdiği röportajlarda Kurtlar Vadisi'nin geri döneceğini sinyallerini vermişti. Senaryosunu kendisi yazıyor Raci Şaşmaz'la beraber, yönetmenliğini Raci Şaşmaz ve senaristini Raci Şaşmaz yapacak. Dediğim gibi Cahit Kayaoğlu ve Erhan Ufak dizide yer almayacak dostlar. Pana filmini üstleneceği diziyi senaryosundan yönetmenliğini Raci Şaşmaz yapacak. Tabi senaristliğinde Necati Şaşmaz'ın da emeği var. Senaristliğini Necati Şaşmaz da yapmış olacak. Yani bir sezonluk bu senaryoyu Raci Şaşmaz ve Necati Şaşmaz kardeşler yazmış olacak dostlar. Hangi sahnede başlayacağı ve nasıl başlayacağına dair bilgileri veremeyiz. Set başladığı takdirde, birinci bölüm çekilmeye başladığı takdirde veya teaser çekilmeye başladığı takdirde sizlere bu bilgileri vereceğiz setlere inerek. Güncel set bilgilerini kaçırmamak için ve Kurtlar Vadisi 2023 projesindeki bilgileri kaçırmamak için önce Instagram hesabımızda paylaşıyoruz. Instagram hesabımızda yorumlar kısmında bulabilirsiniz veya açıklama kısmında yazacağım. Zaten Emo Dayı Official yazdığınız zaman Instagram'da çıkacaktır dostlar. Şu anda görüşülen oyunculardan birisi de Erkan Kolçak Köstendil. En son Çukur dizisinde bayağı ivme kazanmıştı Vartolu karakteriyle. Bildiğiniz gibi Erkan Kolçak Köstendil daha önce Kurtlar Vadisi'nde de oynamıştı. Memati'nin yanında olan bir adamdı. Arabasını alan. Öyle bir sahne geçmişti. Hatırlayanlar yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. İlla ki Vartolu karakterinin Kurtlar Vadisi'nde oynadığı sahneyi bilen krallar vardır. Eskilerden kim kaldı? Kolçak Köstendil ile görüşmeler devam etmekte dostlar. Ozan Akbaba ile de görüşmeler devam etmekte. Bu iki oyuncudan biriyle anlaşıldığı takdirde ikisinden bir tanesi dizimize dahil olacak. Sizce Ozan Akbaba mı girmeli yoksa Erkan Kolçak Köstendil mi? İki oyuncu ile de görüşülüyor. İki oyuncudan birisi kabul ettiği takdirde ikisinden birisi Kurtlar Vadisi dizimizde yer almış olacak. Sizler de yorumlar kısmında Kurtlar Vadisi 2023 projesinde kimleri görmek istiyorsunuz? Yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Kurtlar Vadisi dizimizi kaç kişi bekliyor? Videoya like atarak ve kanala abone olarak sayılarını belli edebilirler. Ya Dünya Hükümdar Olmaz dizisi de geri başlama ihtimali yok dostlar. Artık Kurtlar Vadisi başlayacağı için Eşkıya'da oynayan çoğu oyuncu da Kurtlar Vadisi'ne kayacağı için ondan dolayı Eşkıya'nın tekrardan başlama ihtimali %0 dostlar. Eşkıya dizisinde oynayan bazı oyuncular da Kurtlar Vadisi 2023 projesinde yer alacak. Onları da bir sonraki videomuzda paylaşacağız. Artık videoları en erken saatlerde paylaşmaya devam edeceğiz dostlar. Haftada 2-3 video atmayı düşünüyorum bilgileri paylaşarak. Artık uzun süre sonra video atmaya başlamayacağım.
Çünkü dizimizin başlamasına çok az bir süre kaldığı için gelişmeler de bayağı olmaya başladı. Her gelişmeyi de video olarak sizlerle birlikte paylaşacağım dostlar. Sizler de bu bilgileri kaçırmamak için, gelişmeleri kaçırmamak için videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olduktan sonra bildirim seçeneğinden tümünü işaretlemeyi unutmayın. Bildirim seçeneğinden tümünü işaretlerseniz video attığım veya durumlarda bir şey paylaştığım takdirde gelişmeleri direkt anlık bildirim olarak görebilirsiniz dostlar. Gelişmeler çok olacağı için bu hafta bir video daha gelecek. Onu da kaçırmayın. Kurtlar Vadisi 2023 projesini kaç kişi bekliyor? Video like atarak ve kanala abone olarak sayılarını belli edebilirler. Kurtlar Vadisi kadrosunda kimleri görmek istiyorsunuz? Yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Seviliyorsunuz krallar. Kurtlar Vadisi geri dönüyor. Aga bu arada Fener nasıl yenildi 3-0 ya?